Şimdi burada hakikati Muhammedi'yi anlatıyor.
Evet.
Gayelere ulaştırmak hususunda eksik ve nakıstır. Yani her şey, yaratılmış her şey gayesine ulaşmıyor. Çünkü gayesine ulaşmasını engelleyen kendi hakikati, istidadı, ayan-ı sabitesidir. Bu manada bütün her şeyin gayelere ulaşmasında eksik ve nakıstır anlamını çıkarıyorum ben burada. Yani her şey gayeye ulaşmıyor.
Ulaşmasında
Yaratılan her şey. Yaratılan her şeyin gayesine ulaşmasında bu hakikat
yaratılan, öbür taraftan yaratılan her şey gayesi için yaratılmış.
gayesine ulaşmış mı?
O zaman yaratılan her şey gayesine ulaşamayabilir de çıkıyor bu.
Ulaşmamış oluyor. Yani gaye, hani İbn Arabi Hazretleri diyor ya İbn Rüşd'ün ölümüyle alakalı ki bir tarafa cenazesi yüklenmiş, bir tarafa da kitapları yüklenmiş.
Kitaplarda şey
Amelleri emellerine ulaştırdı mı acaba?
denk geldi diyor.
Denk geldi mi diyor. Acaba diyor yani. Amelleri emellerine ulaşmayı sağladı mı? Burada emel gaye. İşte herkes acaba gayeye ulaşıyor mu? Ulaşmıyor. Her birimizin bir gayesi var. Ulaştığımız gayelerimiz var, ulaşmadığımız gayelerimiz var.
Bizim şimdi hani ayan-ı sabiteye gideceğiz hocam.
Burada gittik işte.
<laughs> Kalkıp ayan-ı sabiteye gitmemiz lazım gayeye ulaşmak için. Ayan-ı sabite bizim yaratılış gayemiz değil mi? Diyelim ki yani oradan ben geleyim şimdi. Ayan-ı sabite bilgimiz.
Benim buradan çıkarttığım manayı şöyle ifade edeyim. Daha önce İbn Arabi Hazretleri bir de tamlık ve kemalden bahsetmişti. Hatta bu konuda da bir makale de yazmıştık. Tamlık ayrı şey, kemal ayrı şey. Her şey yaratılışında tamdır. Ama her şey kemali bulamaz. Kemali bulanlar istisna, müstesna, kemal üzere olanlar. Bu dünya hayatı da zaten bu amaç için var. Yani kemale yolculuk. Ama her şey o kemali, her şey yaratılışında tam olması itibariyle tamdır. Çünkü neye ihtiyacı varsa o verilmiştir. Ama kemal, kamillik, derecelenmede bu mertebe, kemal mertebesine ulaşmada ise her şey kemalle ulaşamaz.
Hocam ben evet, çok özür dilerim. Bölmeyeyim yani.
Burada hakikati Muhammediye'yi anlatıyor burada ve diyor ki gayelere ulaştırmak hususunda eksik ve nakıstır. Yani hakikati Muhammediye'den halk olan varlığın hepsinin gayeye ulaşmasında eksik ve nakıstır.
Eyvallah. Ben şimdi tam anlattım, anladım. Şöyle anladım. Hakikat-ı Muhammedi cihetinden değil de varlık cihetinden Peygamber Efendimiz'e baktığımız zaman Ebu Cehil'i Müslüman edemedi.
Varlık cihetinden. Evet, gaye, ulaşmaz gayeye, ulaşmıyor.
Gaye onun Allah'ı bilip tanımasıydı. Orada eksik ve nakıstır dedi.
O birimden kaynaklandı. Yani hakikat-ı Muhammediye'den kaynaklanan bir hakikat var. O hakikat da bütün varlığa dağıldı.
He. Yani Kemalata ulaştırma hani diyor, ayetlerde de şey geliyor, destekliyor. Hani sen dilemezsin, hani onun Müslüman olması diye Allah'tır.
Ancak hidayeti verecek olan biziz dediği gibi Allah-u Teala.
Burada oran çıkıyor o zaman.
İşte gayeye herkes ulaşamamış oluyor.
Gaye tamam.